<laughs> Adam öyle diyor abi.
I need a weapon.
Yani hayat böyle. Bana bir kıyafet at Faruk abi ya. Neredesin? Faruk abi hesabımı görüyor musun abi? Yeni aldım. Faruk abi. Faruk Aga. Ölü gibi bu Faruk Aga da amına.
Faruk Aga'm patates oldu.
Niye böyle bunlar?
Düştü hele. O biz aşağı gidene kadar o ölür. Her amca.
Ölmez ya, ona bir şey olmaz.
Ben öyle düşünüyorum abi.
Köşeleri alayım mı? Küçük evlere.
Abi bence küçük evleri neyse daha aldın ya, yapacak bir şey yok. Kardeşim orada bir tane silah var, gelme.
Birazcık o yaşasın diye.
Ben ne kadar kötü oynadım lan burada. Hayatımda gördüğüm en kötü oyunu oynadım şu an.
Marked a location.
Nereye inelim abi? <laughs> Gerçi sen yaşıyorsun. <laughs> Ben öldüm, Faruk Aga ölmedi amına. Öyle bir şey var mı ya?
Marked a location. I need a weapon.
Faruk Aga'ya bak ya.
Ramazan inanır mısın? Mermim yok. Adamı 19 mermiyle vurdum. Herif kaçtı orada. Hiçbir şeyim yok.
<laughs> Peki Faruk Aga yaşıyor. Zaten genelde hep böyle olur.
Help!
Amına koyayım. Mermim yok. Mermim.
Mermi yok abi, mermi. Faruk Aga'ya bak ya, böyle bir şey var mı ya? Faruk Aga'yı görmüyorlar bence.
Hayır, oyuna gireceğimiz zaman nasıl düşüyor ben çözemiyorum yani. Sen niye öyle ortalığa düştün? Atladın.
Abi ben çünkü Power'da adamlar var.
Power'ın yukarısına ineyim o zaman ben. Supportlayayım aşağıyı.
İşte aynen ben de o şekilde bir düşünce vardı orada.
Olur.
Help!
Evet, 4 numara elendi.
4 numara evet elendi de. 4 numara bizden Allah'tan ya. Faruk Aga'ya bak, halen daha yaşıyor, kafayı yersin ya. Ne yaptın, abdest suyuyla mı yıkandın?
4 numara kanka seni kaldıracağız. Şartlar.
Yalan atıyor 4 numara, inanma. <laughs> Oğlum bu bot sandım lan bunu.
Bana mı atıyor lan o? Herif kaçıyor oradan.
Adamı bot sandım, gerçek adammış. Anasını avradı.
Şaka yaptım.
Savaş beni oyundan atmış ama hiç söylemiyorsunuz ya.
Yok abi, ne alakası var ya?
Hadi gel artık baba.
Seni niye oyundan atsın? La yaşıyorsun ya sonuçta, boş ver. Oyundan atsan olacak.
Adamı gördün mü?
Kendini oyna yani. Alem oyuncu görsün.
Bak biz sen ölme diye elimizden geleni yaptık, haberin olsun.
Bir silah yok.
Kendimiz öldük yine de sen ölmesin.
Hangi el? Sağ el mi sol el mi?
Sen ölme diye öldük yani.
<laughs> Sen ölme diye biz öldük.
Mikrofonunu bir tık uzaklaştırsana abi şeyden.
Ses ses. Şu an uzak, gayet uzak.
Savaş abi adamlar nerede abi? Ben görmüyorum.
Yo Felix. Adam kaldırmaya gideceğim de bakıyorum burada adam vardı ama. Ses geldi.
Tam bu Power'daki adamlar nerede onu soruyorum sana.
Hala Power'ın içindeler. Arkasına doğru falan çatışıyorlar. Etrafında başka bir takım daha var. Şeyin oraya doğru. Kaldırmaya doğru.
Ha okey şimdi gördüm.
Nasıl info? Bak adam kaldırdı mesela. Orada adam geliyor.
Abi ben red zone'dayım, inşallah düşmez kafama.
Oldu.
Faruk Aga öl de gel ya.
Şimdi ben bunu vuramam.
Oğlum öldürmüyorlar ki namussuzlar.
Nerede abi? Savaş abi nerede abi?
Kanka lootum iyi olsa kaldırmada sen görüyor musun burayı?
Var olsun düş.
Görmüyorum.
Görüyorum. Yakınım yani. Görmüyorum da yakınım.
Tamam. Tamam o zaman şu an anlaşıldı tamam.
Kaldırmanın direkt...
Oradaki eve doğru kaçtı. Oradaki kaldırmanın yolun oradaki çitlerin orada da olabilir yani herif şu an orada takılıyor çünkü. Bu arada bir değil kişi olması lazım. Çünkü biri onu kaldırdı.
Bak ya.
Evet şu an bot taklidi yapıyor.
Bot taklidi bana sıkıyor adam.
Evet. Sana mı atıyor?
<laughs> Ne botu?
Tamam.
Abi şu şeyin içindeyken ben ateş edemiyorum ya.
Modun içindeyken mi? Bak ya, bana oradan sıkacaksın ha, hain.
Tam yerini görebiliyor musun Ramazan?
Abi orada bir yerdeydi ya. Göstermiyor ki o adam.
Oğlum orada bir yerde olduğunu ben de biliyorum.
<laughs> Abi bana da göstermiyor ki.
Hakkımı yemedim. Vallahi var ya böyle bir pusuculuk yaptım.
Ha.
Enteresan bir şekilde.
Sırf 4 numarayı kaldırmak için yani.
Abi bence 4 numarayı boş ver ya. 4 numara ölsün gitsin.
Bu adam gözükmüyor burada piyasada.
<laughs> Orada değildir o adam ya, boş ver. Ben şu Google hesap.
Sana nereden attı oğlum?
Abi oradan attı da bir Google hesabıma giriş yapıyorum şu an. Mecburen.
Gir bakalım.
30 saniye bekle, ne olacaksın?
Faruk Usta sen bizi kaldırırsın ya neyse.
Faruk abi bir şey olursa bizi kaldır. Abi yukarıdaki kırık evde adam.
Hangi 40 evde?
Şurada yani adam.
Watch out!
Oraya mı gitmiş?
Oraya gitmiş. Abi burada bir dünya adam var.
Emin misin?
Boş ver boş ver. Gel abi bu tarafa gel.
Gördüm.
Vurdun mu onu?
Kankamı kaldırmaya gidiyorum. Şu an.
Vallahi onun arkadaşları gelip beni vuracak ya.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Abi böyle bir şey olabilir mi?
4 numara niye kaldırdım? Şu an biliyor musun kanka? Sürekli beni kaldır beni kaldır demediğin için kaldırdım yani. Diğer türlü uğraşmazdım yani.
Bu arada evet, diğer türlü ben de olsam ben de uğraşmaz. Beni kaldır, beni kaldır.
Bu arada Kosova'da pompalı varmış. Yakın mesafeye girene düdüklermiş yani.
Benim burada adamlar var.
Geliyorum oraya doğru.
Abi benim bu şeydeki niye böyle ya?
Geldim kral. Nerede adamlar var?
Ön taraftaydı abi, kaldırmanın olduğu bölgede. Gelsene. Yavaştan gidelim.
Kaldırmanın orada mı?
Hı. Önümde yani.
Hmm. Şurada bir araba var şu orada.
Marked a location.
Adamlar buradaydı yani.
Hadi gidelim ya. Yavaş yavaş alana doğru oynayalım. Yapacak bir şey yok.
Bak şurada vurmuşlar birini.
Watch out!
Oradan araba gidiyor abi.
Ya oraya bir araba daha geldi.
Yeşil.
İşte gördün aynen.
Evet.
Gidecek mi oraya doğru? Ne yapalım?
Gidelim abi.
Bir kaşıntı var mı yani?
Ya tabii ki abi, her zaman. O.
<laughs>
<laughs> Yani
Faruk Usta araba bul da gel istersen ya. Faruk bizden önce ölecek abi.
Araba buldum da sağdan sıkıyorlar atlar, eşekler.
Oo, dikkat et abi aman. At falan var da kaç kurtar kendini.
Vallahi o şu an çatışmanın ortasında kaldım diyebilirim.
Ramazan bir daha gidelim Mahmut'u oynayalım Ramazan.
<laughs> Ya orada yaşadık da. Abi indirirken benim mamutun oraya indir de ben çalayım onu.
Hayır alıp kaçalım.
Çok konuşuyorsunuz amına koyayım ya.
Tamam işte.
Biz olduğumuz zaman konuşmaz zaman.
Uğraşmayalım kanka.
Dümbükler bir durun.
Bize mi diyor abi?
Evet.
Galiba sana dedi.
<laughs> Aa bak Kosova'yı kaldırmışlar oradan, görüyor musun?
Öyle bir numara dedi. Bir daha vurmuşlar herif. Evet sesi duydum.
Ben ata binip size geliyorum. Çünkü burada kapışma sağlam.
İki baygınım var abi orada.
Oğlum biri arabayla takılmış herhalde ya. 4 numara o soldan piklesene kanka, aşağı bak bakayım. Arabayla biri takılmış herhalde.
Ananı sikeyim be. Adam loot'un içine saklanmış orospu çocuğu.
Bak ya lootları atmış ya. İpne misin oğlum?
Bu araba niye böyle ötüyor ya? Of sonunda
Aa burada ne loot var ha.
şeyi bırakabildim yani.
Ama ne vurdum adamları gördün mü?
Hadi ne oldu?
<laughs> Abi sen silahla bunu ateş edebiliyorsun abi.
Niye kaldırmadı la bu? Ha.
Bana güveniyor.
Ha dur lan adamı oğlum abim ölmüş. Niye kaldırmadık biz onu?
<laughs> Vallahi hatırlamıyorum. <laughs> Abi bizden takım oyuncusu falan olmaz. Abi biz niye ki?
Hayır bir de şey diyor. Niye kaldırmadı bu beni diyor.
<laughs> Abi sık sık önünde bak, adam önünde sık sık.
<laughs> Biz de orada dedik ki abi söyleseydim kaldırır. Adam var.
Ramazan bizi getirdin şeyin aralarına ya. Rafık.
Abi ben bayıldım ya.
Rafık şöyle nereden geldi bomba?
Abi ben öldürdüm adamı, gel gel. <laughs> Sadece bayıldım yani. Ama gelme, bizim adam geliyor. Bizim adam geldi bana.
Abi yakınım ben sana. Adamlar önümüzde bu arada.
Marked a location.
Şuradalar.
Gel gel.
Rafık şöyle olur. Rafık böyle olur dedin.
4 numara gel. 4 numara kaldırsın beni, sen onları tut. Abi ben ne yaptım Allah Allah ya orada. Abi alana mı gitsek? Diyeceğim diyor.
Bu adamlar alana gitti galiba ya. Göremiyorum. Alana alana yürüyün alana.
Marked a location. Marked a location.
Adam işaret atıyor, önündeymiş.
Marked a location.
4 numara işte bana bunlarla gel kanka. Benim seni kaldırmamdaki bir amaç vardı yani. Belliydi.
Belliydi yani.
Gördüğünüz kayanlar. Diğeri de buralarda bir yerde galiba. Yanımda, aynen yanımda şurada.
Marked a location.
Ben görmüyorum onu.
Help!
Vur lan şunları. Heh, güzel.
Ya tabii ki ya, böyle şeyler olur ya.
Montana.
<laughs>
<laughs> Faruk Akay'ı nasıl unuttuk? Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi belki de kaldırma bitmişti abi.
Öyle kardeşim.
<laughs> Ben görmedim çünkü kaldırma.
Hayır dedim, bize söyleseydi belki daha önce olabilirdi yani.
Ya ben hiç fark etmedim çünkü. Keşke bir daha önce bir çıtırdatsaydı. <laughs> Ama ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Hep Faruk Aga yüzünden.
Rafık şöyle olur, Rafık böyle olur diye.
Bu şey nerede ya?